Herkese merhabalar. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir. Sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Oğlak burçlarına özel kapattım. Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımızın akıllarındaki kişi niyetiyle kapattım. Aklınızdaki kişinin bir on beş Mart arasındaki duygu durumuyla alakalı sizlere öngörü yapabilmeyi diliyorum. Umuyorum ki fincan güzel şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili oğlaklar. Ayrıca bir hatırlatma da yapmak isterim ki aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin. Küs olduğunuz, dargın olduğunuz biri olabilir. Görüşemediğiniz bir aile bireyiniz olabilir. Yani kimse aklınızdaki onun niyetiyle dinleyebilirsiniz. Ayrıca bu süreçte sizlere yol göstersin diye, sizlere işaret olsun diye hemen bir tane kart çektim ve fincanımın arkasına da çıkan kartı bıraktım. E, fal yorumumdan sonra çıkan kartı da sizler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek siz sevgili oğlaklar için aklınızdaki kişi niyetiyle fincanınızı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben e, yorumuma geçeceğim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım sizlere. Şimdi gördüğünüz gibi e, çok da bir şey çıkmamış zaten ama hemen gördüklerimi yorumlamak istiyorum. Şöyle başlayacağım ki e, sevgili oğlaklar, bu aklınızdaki insanla şu anda bir dargınlık varsa, bir küslük varsa ya da böyle bir tripleşme varsa e, sizi de suçladığı taraflar var. Bu aklınızdaki insanın, bilginiz olsun. Yani hayatınızda hangi pozisyondaysa bu eski eş, eski sevgili ya da hali hazırda var olan hayatınızdaki partneriniz ya da bir arkadaş, dost, işte her neyse, her kimse, böyle bir küslük, dargınlık, tripleşme söz konusuysa sizi de suçladığı taraflar var. Şu an böyle biz birbirinize sanki böyle bir sırtınızı dönmüşsünüz. Ee, bu bir küslük de olabilir. Halihazırda dediğim gibi görüştüğünüz biri ise yine böyle bir e, gönül koyma olabilir, bir tripleşme olabilir. Bir böyle e, birbirinize arkanıza dönmüşsünüz ama aklınızdaki insan, yani şu an kimin niyetiyle dinliyorsanız bu falı, size karşı da e, sizi suçladığı durumlarda net olarak var sevgili oğlaklar. E, evet, yani belki siz yüzde yüz haklısınız. Belki e, hiç hak etmediniz ama onun bakış açısına göre sizin de e, hatalı olduğunuz durumlar oluyormuş, bilginiz olsun. Bir iletişim olur mu? İletişim kurulur mu? Kurulur gibi hissediyorum. Küslük varsa da kurulur. Tripleşme ise de bu düzelir. E, ama biraz bunun için, bu iletişim için biraz sizin de sanki elinize taşın altına koymanız gerekecek gibi duruyor.
Ki e, bu sağlıklı bir iletişim olabilsin sevgili oğlaklar. Biraz gerçekten tripli bu aklınızdaki insan size. Bunun yanı sıra bakın bu insanla alakalı da bir bilmediğiniz var. Bir bilinmezlik var. Ve bu bilinmezliği de öğreneceksiniz. Bu kötü bir şey mi? Değil. Çok iyi bir şey olduğunu da söyleyemem. Şaşıracağınız bir şey ama. Yani bu e, belki hiç tahmin etmediğiniz bir e, durumunu öğreneceksiniz. Ya da hiç e, bilmediğiniz bir e, hayatındaki var olan bir e, süreci öğreneceksiniz gibi. Dediğim gibi kötü değil ama hani sizin için böyle olumlu, çok sizin sevineceğiniz bir şey de değil. Bu o insanla alakalı sizi biraz şaşırtabilir. Beklemediğiniz, ummadığınız bir şey çünkü. Ee, böyle bir e, bilinmezliği de bu süreçte, yani e, Mart'ın ilk iki haftasında öğreneceksiniz gibi duruyor. Hayatı biraz karışık bu aklınızdaki insanın, daha doğrusu kafası karışık. Aslında hayatı karışık değil. Öyle çok büyük sıkıntıları olan birisi değil. Ee, hani maddi manevi aman böyle çöküşte olan biri asla değil. Ama kafası karışık. Bazen böyle gelgitleri olan birisi. Sizin de e, o insana karşı belki de en zorlandığınız taraf bu. Şöyle ki e, dengesiz olduğunu zaman zaman düşünüyorsunuz hatta gelgitleri olduğu için. Yani zaman zaman çok neşeli, keyifli e, biriyken zaman zaman böyle çekilmez, işte sinirli, agresif olabiliyor. Bu da onun e, kişiliğiyle alakalı bir problem anladığım kadarıyla. Çünkü dediğim gibi aslında hayatında çok büyük büyük problemler gerçekten yok. Bütün problem böyle kafasının içinde gibi. E, yanlış da anlaşılmasın tabii ki bu söylediklerim. Yani bu insan işte e, zekasında bir problem var falan demek istemiyorum asla. Ama hani tutarsız davranışları var ki e, sizi en çok zorlayan tarafı da bu insanın bu gibi. Yani e, kışla baharı aynı zamanda yaşıyor gibi. Bazen bahar gibi çiçekler açarken bazen kış olup e, kar, yağmurla karşılaştırabiliyor sizi. Bu da sizin de elbette ki bazen kafanızı karıştırıyor bu insana karşı diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Tabak akarken de tabii ki her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar etmek isterim. Şimdi genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapamayabiliyoruz. O yüzden bilenlerin mutlaka yükselen burçlarını da dinlemelerini tavsiye ediyorum. Hatta bilenler ay burçlarını bile dinleyebilirler. Çünkü böyle genel fallarda dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun yükselen burcunuzu, hatta ay burcunuzu da dinlemeniz kendiniz adına daha iyi bir öngörü çıkartmanıza sebep oluyor. O yüzden mutlaka bilenler dinlesinler diyorum. Şimdi ben bu bilgiyi verirken tabakta gördüğünüz gibi aktı, şekiller meydana çıktı. Sizler de gördüyseniz ben hemen şöyle yine devam edeceğim.
Ee, evet yani hane içerisinde de yani kimle yaşıyorsa bu aklınızdaki insan <clears throat> çok büyük büyük problemler yok. Yani dediğim gibi zaten hayatında onu zorlayacak, yani birçok insanın mesela şu süreçte maddi problemleri olabiliyor, e, manevi olarak büyük sıkıntıları olabiliyor ama sizin bu aklınızdaki insanın problemleri daha yüzeysel gibi. Yani e, derin sıkıntılar değil bu insanın problemleri. Olmasın da zaten, hiç kimsenin olmasın. Olanların da Allah bir an önce e, manevi rahatsızlıklarının şifasını versin. Maddi anlamda da e, yardımcı olsun diyelim. Buradan da toplu bir amin demiş olalım. Şimdi bu insanın da dediğim gibi hane içerisinde varsa da ufak tefek huzursuzluğu yine kendi dengesizliğine bağlı huzursuzluk gibi görünüyor. Ee, yani kiminle yaşıyorsa aynı hane içerisinde o dengesiz tutumlarını hane içerisinde de e, uyguluyor ve hani bazen böyle bu durumdan kaynaklı belki ev içerisinde bazı huzursuzluklar olabiliyor. Ama çok büyük problemler değil. Bazen kendini böyle kral kraliçe edasında hissedebiliyor bu aklınızdaki insan. Yani hakikaten dünya onun etrafında dönsün istiyor ya da dünyanın onun etrafında döndüğünü zannediyor. Ee, beklentileri var insanlardan, yani kendi hatalarından bile ders çıkartırken yüksek ihtimalle başka insanları suçluyor. Yani ben bu hatayı yaptım ama şunun yüzünden yaptım gibi. Ben bu yanlışa düştüm ama bunun yüzünden düştüm gibi. Hep böyle başkalarından e, kaynaklı gibi düşünüyor yaptığı hataları da. Dediğim gibi böyle bir kral, kraliçe havası da var. E, ama sizinle olan durumuna gelecek olursak kesinlikle arada hoş bir frekans var <clears throat> sevgili oğlaklar. Net var, net aklındasınız, net fikrindesiniz, düşüncelerindesiniz, hatta belki kalbindesiniz. Ama onun bu kral kraliçe edasından kaynaklı <clears throat> biraz bu beklenti de yine sizden. Yani aranızdaki durum her neyse, problem varsa bu problemi düzeltmek için yine sizden bir şey bekliyor. Problem yoksa bu e, ilişkiyi canlandırmak için, sevgililikse de bu, evlilikse de bu ya da arkadaşlıksa da bu, e, bu ilişkiyi canlandırmak için yine sizin hep elinizi taşın altına koymanızı bekliyor. Bu beklentileri onu biraz e, yorar. Karşılanamadığında kendini böyle dipsiz kuyularda hisseder. E, ama size karşı kötü niyetli veya kötü düşünceli olmadığını söyleyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten bilenler bilir ki böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Şimdi videomuzun başında sizlere işaret olsun diye biliyorsunuz ki bir tane kart çektik. Bu süreçte sizlere yol göstersin istediğim için. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmaya davet ediyorum. Hatta abone olduktan sonra kanal bildirimlerini aktif hale getirirseniz ara ara yaptığımız canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz efendim.
Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız, kendi hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelsin diyorum ve kartınızı açtım. Bolluğu kucakla diyor size. Şansın açık. Bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Çok güzel bir mesaj arkadaşlar. Ee, bu süreçte şansınızın açık olacağını, maddi manevi e, güzel şeyler olacağını, bolluk bereket e, olacağını bu süreçte hayatınızda öngörüyor. Dediğim gibi ben çok beğendim. Çok da üzerine katmaya e, katabileceğim bir yorumum yok açıkçası. Çünkü çok net bir mesaj. Herkes eminim ki kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diyorum ve <clears throat> burada olduğunuz için her birinize teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affola efendim diyorum. Dışarıdan gelen korna sesi gibi, e, kalabalık <laughs> sesi gibi sesler için de hepinizden özür diliyorum. Maalesef kalabalık bir yerde oturuyorum ve bunun önüne geçemiyorum. Bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.